Evet, merhaba gençler. 11. sınıf 2. dönem 2. yazılı 2. senaryoyla karşınızdayız. İnşallah yazılı da işinize yarar. Aynı sorular, benzer sorular çıkar ve yüksek notlar alırsınız arkadaşlar. Buyurun. İlk sorumuz bir trigonometrik grafik sorusu. Şimdi buraya baktığımız zaman bana demiş ki grafiğimizde 0 yazınca ne çıkmış? Doğru mu? Bakın. Önce bunun Türkçe mealini yazıyorum. Bu fonksiyonda x yerine 0 yazdığınızda sonuç ne çıkmış? Yazalım o zaman burada. Dikkat edin. Burada yazıyorum. F 0. Şöyle alayım da güzel olsun. Bunu aldım. Burada yerine yazdım. 0'ı yerine yazıyorum. 1 artı m çarpı sinüs 0. Sinüs 0 arkadaşlar 0'dı. 1 n. N 1 çıktı. Eksi 2. Devam ediyorum. Devam ediyorum şimdi. Arkadaşlar bu fonksiyon grafiği en büyük değeri 3 olmuş. Benim biliyorum ki benim sinüs fonksiyonumun en büyük değeri 1'dir. O zaman şu ifade ne olursa olsun en büyük değeri ne olmak zorunda? 1. Yerine yazıyorum. 1 artı m çarpı 1 ve bunun sonucu da 3 çıkmış. Hop. M de buradan kaç çıktı o zaman? 2. Yerine yazıyorum. 3 çarpı 2 6. 2 çarpı 1'den 2. Buradan da cevabımız kaç çıkacaktır? 4 çıkacaktır. 2 numaralı soru bir adet analitik sorusu. Demiş ki D doğrusunun denklemi 4x artı 3y eksi 60 eşittir 0'dır. A ve D köşelerinden geçmektedir. Orijin aynı zamanda BC kenarı orijinden geçmektedir. Karenin çevresi nedir? Yani karenin bir kenarı nedir diyor. Şimdi orijin bir işe yaramalı. Çünkü soruda başka sayısal hiçbir değer yok. Garanti orijin bir işe yarayacak o zaman. Ben de diyorum ki ya ben bu orijinin doğruya olan uzaklığını bulayım. H'ı. Bu bana zaten aynı zamanda karenin de bir kenarını verir. Hatırlayın, A noktasının x1, y1 noktasının AX artı BY artı C eşittir 0 olan uzaklığı nasıl bulunuyordu? Noktayı doğruda yerine yazıyorduk. X gördüğümüz yere x1, Y gördüğümüz yere y1 artı C bölü katsayıların kareleri A kare artı B kareydi. Bu H eşittir. O zaman ben şimdi bunun için uygularsam 0'a 0 için x yerine 0, y yerine 0, eksi 6 bölü, bakın ikisini birlikte kullanıyorum. 0'a 0'ı 4'ün karesi artı 3'ün karesi. Buradan da cevabımız kaç çıkacaktır?
Elendik. Bura 60'mış. 60. 60 bölü 5'ten diyorum ki niye sayılar tutmayacak? Küsuratlı çıkıyor. 12. Arkadaşlar çevreyi soruyor. 12 çarpı 4'ten cevabımız 48 yapar. 40 artı 8 diyoruz. 3 numaralı soru gene bir adet parabol sorusu. Diyor ki AB 2. Burası 2. Burası 2. Bunda sıkıntı yok. AO 6. Burası 6. Burası 6. Oba. Arkadaşlar benim parabolümün x ekseni kestiği noktalar nedir? Birisi 0, birisi 8'di. Neydi? Bir parabolün denklemi x1 ve x2'de kesiyorsa x eksenini, denklemimiz baş katsayı mutlaka var. X eksi x1, x eksi x2 idi. O zaman 0'a dikkat edin, burası nedir? 8'e 0. O zaman benim parabolümün adı a çarpı x eksi 0, x eksi 8. Hocam devamı üzerindeki noktalar lazım. E lazım değil, üzerinde değil. Bura lazım. Bunun Türkçe açıklaması ne demek? 2 yazınca sonuç 6 çıkacak demek. 2 yerine yazıyorum. A çarpı 2 çarpı eksi 6 eşittir 6. A da buradan eksi 1 bölü 2. Tabii ki negatif çıkmalıydı. Kollar aşağı doğru olduğu için bunları yazılıda şık olmayacağı için çek etmeniz adına güzel bir çalışma. Parabolün tepe noktasının D noktasına olan uzaklığı nedir diye soruyor. Aslında D noktası, parabolün tepe noktası nasıl bulunur? Hemen onu ekstra şekilde gösterelim. Eksi B bölü 2A. Hocam ben bunu açarım. Eksi 1 bölü 2. X kare eksi 8x'tir. Tepe noktasının R'si eksi B bölü 2A'dır. Buradan da R 4 çıkar. 4'ü yerine yazarım. Dikkat edin şimdi. Şurası 4. O zaman bura ne oldu? 2. O zaman 2'yi de denklemde yerine yazalım. Pardon 4'ü. Eksi 1 bölü 4 çarpı eksi 4'ten o da 8. Demek ki bu uzunluk 8. Burası 2 ise burası kaç oldu? 6. Bana şu uzunluğu soruyor. Normalde iki nokta arası uzaklıktan yaparız ama ben geometrik bilginizi kullandırayım size. Burası 2, burası 90. Söyleyin buradan Pisagor bağıntısını. 6'nın karesi artı 2'nin karesi. Cevabımız 40 yapar diyoruz. O da 2 kök 10. Bu da tesadüf değildir. Evet gençler, 3 numaralı soruyu da geçmiş olduk. Gene bir eşitsizlik sorusuyla karşınızdayım bu sefer. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ikinci dereceden bir f fonksiyonunda eşitsizliğinin çözüm kümesi. Arkadaşlar size ikinci dereceden bir denklem verildiğinde örneğin x eksi 1'e x eksi 4 fonksiyonu f olduğunu düşünün. Uyduruyorum şu anda.
Ben fx'in sıfırdan büyük olan yerlerini yazın dediğimde siz 4 diyordunuz, 1 diyordunuz, artı eksi artı diyordunuz. Büyük olan yer burada 4 0 ya da eksi sonsuz 1. Yani burada bulduğunuz sayılar çözüm kümesini yazmak için bulduğunuz sayılar nedir? Denklemin kökleridir. O zaman ben buradan ne anlıyorum? Bu fonksiyonda eksi 2 yazınca sonuç 0 çıkmış köklerinden. Bu fonksiyonda 5'i yerine yazdığımda f4 0 çıkmış. Yani f'i 0 yapan değerler eksi 3 ve 4'müş. O zaman buraya bakıyorum. Bunun kökleri nedir? Eksi 3, 4. Bunun kökleri nedir? 7. Tablo yapacağım. Bir 7'yi görüyorum. Bir 4'ü görüyorum. Bir eksi 3'ü görüyorum. Hepsi dahil mi? Dahil. Hocam baş katsayı nasıl yazacak diyeceksiniz şimdi. Olaya bakın. Sizin kökleriniz eksi 2'ye 5 ve küçük olan yerde burası mı? Yani bura negatif mi? Demek ki ben artıyla başlamışım. Artıyla başlamam ne demek? F'in artı olması demek. Burası artı, burası artı, artı, eksi, artı, eksi. Küçük olan yeri soruyor. Küçük olan yeri soruyor. Pozitif tam sayılar kaç tanedir? 4, 7 arasında vardır. 4'ü görüyorum, 5'i görüyorum, 6'yı görüyorum, 7'yi görüyorum. Kaç tane oldu arkadaşlar? 4 tane pozitif tam sayı oldu. Neye dikkat ettik? Mutlaka çözüm kümesi yazılırken bulunan ifadeler denklemin köküdür. Baş katsayıya dikkat ettik. O da tabloyu mecburen çizerek görmüş olduk. 5 numaralı soru bir adet arkadaşlar kiriş sorusu, bir merkez sorusu. Yarım çemberin içerisine şekildeki gibi özdeş kareler yerleştirilmiş. O zaman buraya A dedim, buraya A dedim, buraya A dedim, buraya A dedim. En önemli şeyi yazıyorum. Yarıçap 2A artı 2'dir arkadaşlar. Buraya A dedim, buraya da A dedim. Daha sonra bizim için önemli şey merkez ve çember üzerindeki bir nokta. Merkez ve çember üzerindeki bir nokta. Bu yarıçaplı doğru mu? 2A artı 2. Şimdi Pisagor uygulayalım. Şöyle ben göstereyim şu üçgende Pisagor'u. 2A artı 2'nin karesi 2A'nın karesi artı A'nın karesi olmuş oldu. Hocam biz bunu Pisagor'dan bulabilir miyiz diye düşünüyoruz. Acaba özel üçgen olabilir mi? Özel üçgen olabilir mi? Maalesef gençler elendik. Evet diyorum ki nasıl çıkacak? Bakın. Normal yapılan hatayı yaptım. Herkesin yapabileceği hatayı yaptım maalesef. Merkezden çizmek yerine bakın merkezden ne yaptım burayı? Halbuki çemberin en önemli kısmı merkezdir. Ne yapacaksanız merkezden yapacaksınız. Bakın merkezden çiziyorum. Dikkat.
Burası A. Şöyle de sildim. Buraya geldim. Burası A. Burası A. Burası da 2A artı 2. Nedir Pisagor bağıntısı bu üçgende de? 2A artı 2'nin karesi eşittir 2A'nın karesi artı A artı 2'nin karesi. Pisagor'dan yapılabilir. Ama ben 6, 8, 10 olabilir mi? A yerine 4 yazalım bakalım sağlıyor mu? Aynen öyle. A sağladı. Yarıçapı soruyor. Hocam yoksa burada Pisagor'dan yapabilirsiniz. Bir daha söylüyorum. Şurada Pisagor uygulayabilirsiniz. O zaman 2 çarpı 4 artı 2'den cevabınız bu soruda ne çıkacaktır? 10 çıktı. Dikkat edin, bir daha söylüyorum. Çemberde ne yapıyorsanız yapın, merkezden yapın. Geldik 6 numaralı soruya. O merkezli yarım çember. Tamam. Kare. Demek ki kare bir işe yarayacak ve karenin üzerinde bir C noktası çemberin de üzerinde. Bak bir daha söylüyorum. Benim dikkatimi ilk çeken nokta burası oldu. O zaman diyorum ki bu benim köşegenimdir. Hocam bu benim köşegen olduğuna göre kesinlikle karede köşegenler birbirini dik ortalıyordu. Açılar 45 dereceydi. Bu birinci bilgi. Hocam senin çizdiğin karedeki köşegen aynı zamanda yarıçap 2A. Hop, aynı zamanda yarıçap. Burada 2A. Şimdi ben size bir adet mor üçgen çiziyorum. Niye çizdin hocam? 90'ın karşısında ne var? 2A var. Bu açının karşısında ne var? A var. Demek ki 30 60 90 üçgeni. Bu açı kaç oldu? 30 derece. 30 derece ise bura 60 derece. Buraya ne kaldı? 15 derece. Bana neyi soruyor? D, K, B. Bulabilir miyiz? Buluruz. 45, 45 daha 90. 105. Buraya da 75 kaldı. İkizkenar üçgen yarıçaptan dolayı 105, 52,5, 52,5 kaldı. O zaman x açısı 30 artı 52,5'tan cevabımız 82,5 çıktı. Bu da 6 numaralı soruydu. <coughs> Geldik 7 numaralı soruya. Alan sorusu. Gençler ısrarla vurguladığım bir şey var. Yay alan söz konusuysa kesinlikle yay da varsa işin içinde sana merkez açı lazım. Hiç düşünmene gerek yok, merkez açı lazım. Çizdim. Bu yarıçap. Bu yarıçap. Çap uzunluğu 10.
Burası 5. Burası 3. Burası 5. Burası 4. 5, 4, 3. 3, 5, 4. Oba! İki tane aynı üçgen çıktı. O zaman ben tutup da bu açıya x dersem burası ne olacaktır? 90 eksi x. Buraya x dersem burası ne olacaktır? 90 eksi x. 90, 90 eksi x ise burası ne olacaktır? X. Hoppa! Buradaki açı kaç çıktı? 90 derece. O zaman taralı alanlar. Önce burayı buluyorum. Bu 90 derecelik dilim. Pi 5'in karesi 90 bölü 360. Etti mi 25 pi bölü 4? Devam. Üçgenin alanı 3 çarpı 4 bölü 2. 6 mı? Üçgenin alanı 3 çarpı 4 bölü 2. 6 mı? O zaman topluyorum. 6 6 da 12 artı 25 pi bölü 4. O zaman neye dikkat edeceğim? 1. Yay varsa bana merkez açı lazım bir şekilde. Mutlaka kullanabilmem lazım. Sonra da merkezleri zaten çemberin püf noktası. Çemberi her zaman uç noktalara birleştiriyorsunuz. Çemberin üzerindeki merkezi çemberin üzerindeki noktalara birleştiriyoruz. Geldik 8 numaralı soru. Bir en kısa yol sorusu. Taban yarıçapı 8. TK 12. KB 4. Burası 20. Birincisi, konu katı cisimlerde ne olursa olsun en kısa yol sorularında mutlaka şekli açmalısınız. O zaman ben bu şekli açıyorum şu şekilde. O zaman A noktası burada. Bizim karınca mı gidiyor? Dağcıymış. Dağcı en kısa yolda dağın eteklerinden gidiyor ama tur atamıyor. Yarım dolanıyor. Yani senin tam şöyle yarısından geliyor. Bura tam yarıdır. Ve K noktası da burada bir yerdedir. Burası 4. Burası 12. Burası da 20'dir. Ve senden istediği yerde şu uzunluktur. Hocam ben bu uzunluğu bulmak için ne yapmam lazım? Sana şuradaki açı lazım. Peki bulabilir miyim? Bulurum. Bu koni açıldığında şöyle bir şekil oluyor değil mi? Bakın. Burası 20. Taban yarıçapından burası ne oldu? 16 pi. Burası da alfa. O zaman diyorum ki 16 pi şuna eşittir. 2 pi r alfa bölü 360. 2 pi'den 8 birbirini götürdü. 20'den 18 birbirini götürdü. Alfa da buradan kaç çıkacaktır diye bakıyorum. Bir yeri yanlış yaptım. Evet, gördünüz mü? Gene elendik. Şöyle diyoruz. Nerede bu arada? Taban yarıçapı 8'den 2 pi r'den 16 pi eşittir. 2 pi 20 alfa bölü 360. 2 pi'den 2 pi'den 8. 4'e böldüm.
5, 4'e böldüm. 2. Alfa da buradan kaç çıktı? 144 oldu. Gençler özür diliyorum. Yani özellikle bunu kesmeyeceğim. Özellikle kesmeyeceğim. Niye kesmeyeceğim? 20 nereden geldi ya? Sorması ayıp. Oradan biri şey yapıyordur. Kendi hocam ne 20'si? Gözünü seveyim 20 nereden geliyor? İşte böyle oldu. Evet. Demek ki bir dikkat dağınıklığı olmuş burada. 16. Abi ben de diyorum ki nasıl açı saçma sapan çıkıyor. 2 pi r açıldığı zaman şurası 16 pi'di. Burası 16. Burada alfa. Bu da 2 pi alfa bölü 2 pi r alfa bölü 360. Alfa da 180 çıktı. Şimdi alfanın 180 çıkması şura 180 dereceymiş. Ben temsili çizdiğim için mecburen buralar kaç derece olacak? Tam ortadan olduğu için 90. 12 16. 4'ün 4 katı, 3'ün 4 katı, 5'in 4 katı. O zaman en kısa yolumuz da nedir arkadaşlar? 20 olmuş olacaktı. Evet, geçiyoruz 9 numaralı sorumuza. 9 numaralı sorumuz bir olasılık sorusu. Aşağıda üzerinde 1'den 8'e kadar sayıların yazılı olduğu 8 zarftan numarası asal olanlarda ödül bulunmaktadır. Abi ödülleri bir işaretliyorum. İşaretledim. 4 tanesini açmıştır. Elif'in 3 ödül kazandığı bilindiğine göre, yani Elif'le ilgili durumumuz şu arkadaşlar. 3 tane ödül kazanmıştır. Bir tanesini kazanamamış olabilir. Bakın. O zaman diyorum ki 4'ün üçlüsü ödüllerden 3'ünü, 4'ün birlisi ödül olmayanlardan. Ya da şimdi ben 3 tane kazandım, keşke şöylesi ama öyle daha iyi. Ya da ödüllerin 4'ünü de kazanmış olabilir. Bilmiyorum ki ne olduğunu. Yani 3 tane kazandım garanti ama. Burada 3 kazandım. Bir tane kazanamadım. Burada da 4'ünü de kazandım. 4'ünü de kazanma ihtimali. 4'ün dörtlüsü. 4'ün dörtlüsü 1'dir. Aşağısı 16 artı 1'dir. Cevabımız 1 bölü 17 çıkacaktır. Geldik 10 numaralı gene bir olasılık sorusu. 28 kişilik bir sınıfta 15 kız öğrenci vardır. Hemen diyorum erkek, kız, bu gözlüklü. Arkadaşlar bir yerde bir olayla ilgili iki farklı durum söz konusuysa mutlaka tablo yapıyoruz. Erkeklerden sadece ikisi gözlüklü. 15 tane kız olduğuna göre 13 tane erkek var.
13 erkek olduğuna göre 11 tanesi gözlüksüz. Seçilen bir öğrencinin gözlüklü olma olasılığı 1 bölü 4. Gözlüklü bölü sınıf 1 bölü 4. Demek ki gözlüklü kişi sayısı kaçmış bu durumda? 7. Demek ki kızlardan 5 tanesi gözlüklüymüş. Demek ki kızlardan 10 tanesi gözlüksüzmüş. Buna göre sınıftan seçilen bir öğrencinin erkek veya önemli veya birleşim demek. Veya birleşim demek. Gözlüklü olması o zaman arkadaşlar tüm durum 28'dir. Topluyorum mavinin olduğu her yeri 7, 18'dir. Onu da 2'ye böldüğüm zaman 9 bölü 14 çıktı. Evet, ikinci senaryo bu kadardı. Bundan sonraki senaryoları da mutlaka dinleyin arkadaşlar. Mutlaka yazılıda işinize yarayacak farklı modelde sorular olduğu için mutlaka yeni şeyler öğreneceksinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.